Selam, nasılsınız? Ee, ben biraz hastayım. O yüzden sesim böyle çatallaşırsa kusura bakmayın. Bu arada ben bana asla güvenilmez deyip ilk videomda şu an üçüncü videomu çekiyorum. Bu benim için çok büyük bir şey. Ee, ve yeni yeni insanlar geliyor. Ben alışmışım yüz tane takipçimin olmasına. Arkadaşlar hoş geldiniz. <laughs> Ee, bu K P S S sürecini yayınladığımdan beri arkadaşlarım bana soruyor. Ee, arkadaşlarım dedi ki hangi kaynakları kullanıyorsun? Böyle birkaç kişi sorunca ben de dedim ki neden bunu YouTube'da çekmiyorum? Ve bu yeni başlayanlar için, çünkü ben daha yeni başladım. Ee, çok fazla kaynakla çözmedim. Ama e, çok haşır neşirim K P S S ile, çünkü bütün aile öğretmen arkadaşlar. Süperiz. Gerçekten. Şimdi ben böyle kahvemi yaptım. E, çünkü sesimi konuştukça daha da kötü oluyor. O yüzden böyle arada bunu da içeceğim. Kusura bakmayın. Çok güzel kahve. Şimdi bu K P S S sürecine ben nasıl başladım? Arkadaşlar ikinci dönem online olduktan sonra ben işte evde normal kendi derslerime girerken aynı anda formasyon e, geldi bizim bölüme, yani formasyon alma hakkı geldi. Ben de formasyon aldım. Sonra dedim ki madem hani bu derslerin hepsini görüyorum. Ee, ilk başta da başlamayacaktım. Sonra o kadar canım sıkıldı ki yapacak hiçbir şey yok. Çünkü kendi üniversite hayatımda hani çıkmaya alışmışım, arkadaşlarıma alışmışım. Hani evde olunca artık bir şeylerle uğraşmam gerekiyordu. Ben dedim ki K P S S'ye neden başlamayayım? Yani canım sıkıldığı için K P S S'ye başladım, böyle bir şey var mı neyse. Ben formasyon aldığım için genel kültür, genel yetenekle başladım. E, gittim kitapçıdan kitaplarımı aldım falan. Sonra ama bu yaptığımdan hemen döndüm arkadaşlar. E, çünkü özellikle ben coğrafyayla başladım. İlk matematikle başladım ve tarihle başladım. E, coğrafyada, coğrafyayı bitirmeme böyle son on video falan kalmıştı. Sonra coğrafyayı bıraktım. E, sonra matematikte mesela problemlerin birkaçını bitirdim. İşte temel kavramlar, işte o yirmi iki video falan da onları bitirdim falan. Sonra arkadaşlar ben bunların hepsini birden bıraktım. E, ve tamamen formasyon yani eğitim bilimlerini çalışmaya başladım. Çünkü dedim ki zaten şu an onu görüyorum. Bari üzerine hani bilgiler tazeyken üzerine testini falan çözerim diye düşündüm. E, bu böyle kapandı. Yani biraz böyle parça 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 çalışmış oldum. Ama şu an toparladım. İyi gidiyor. Şu an kafamda bir böyle belli çizgiler var. Artık ona göre gidiyorum. E, daha sonra eğitim bilimleri çalışmaya başladım. İşte e, tam olarak K P S S'ye başladığım an o an. Eğitim bilimlerini çalıştığım an. Şimdi eğitim bilimleri ben neyden dinledim? Kimden dinledim? Hangi hocaları, hocaları dinliyorum? İşte hangi kaynakları çözdüm? Şimdi şu an ondan bahsedeceğim. Şimdi şu an, şimdi, right now. Arkadaşlar hemen rehberlikle başlıyorum. Çünkü diğer bütün çözdüğüm kaynağın yayıncısı aynı, sadece bu farklı. Ben rehberliği de Can Köni'den dinliyordum ve onun kitabını aldım. Şimdi bu kitabı size biraz göstereceğim. Ee, K P S S iki bin yirmi üç. Bunu ben normal bir kitapçıdan aldım ama e, internette buldu, gösterdiğim bütün kaynaklar hepsi daha uygun fiyatlı. E, ben neden internetten almadım bilmiyorum. Almamışım yani, almadım zamanında. Ama siz kesinlikle internetten alın çünkü daha daha ucuza geliyor. Şimdi bu nasıl bir kitap biliyor musunuz? Alacaklar için. Burada ben şey gıcık oluyorum. Mesela kitapları gösteriyorlar, içini göstermiyorlar. Hayır göster. Ben bilmem lazım yani. Şöyle bir kitabımız, tamam mı? Benim hocamdan Can Köni demiştim. Ben zaten video kayıtlarını da oradan dinledim, internetten dinledim ve bu kitabı aldım. Şimdi şu şekil Sorular var, tamam mı? Arkadaşlar cevap anahtarı yok. Direkt arkasında bunun şu şekil açıklamalı cevap anahtarı var. Şimdi neden cevap anahtarı yok dedim, birazdan diğer kitapta anlayacaksınız. Yani ben testimi çözüyorum. Burada testimi çözüyorum. Daha sonra arkasında açıklamaları var ve açıklamalar böyle şey açıklaması değil. E, şu şundan olduğu için böyle böyle olmuştur gibi değil de. İşte mesela ben özellikle dün bir tane soru çözdüm ve dedim ki hani neden bu şık değil? Hani bu da aynısı olabilir. Hoca hemen yazmış. Şu şık neden değil dediğinizi duyar gibiyim. Yani biraz böyle sizinle konuşma havasında da gayet güzel bir kitap. Yani rehberlikte böyle çelişkide bırakabilecek bir kitap. Hani ben biraz daha ne kadar çok rehberlik kolay işte yaparız ya <laughs> kafasına girsem de gerçekten güzel bir kitap. Soruları falan çok çok iyi. Çok beğendim. Zaten video kayıtlarını söylemiyorum bile. Can Hoca çok komik. Ya bilmiyorum, ben böyle hoca dinlediğim, yani tercih ettiğim hocalar genelde komik. Aynı anda çok güzel hocalar, çok iyi hani bilgili hocalar ve biraz daha dersleri işte komik, güzel, akıcı geçen hocalar oluyor. Çünkü zaten K P S S süreci çok stresli bir süreç ve böyle video kayıtları işte bunları zaten işte günde beş altı video falan dinliyorsunuzdur siz de çalışırken, yani öyle olacak. <laughs> E, o yüzden biraz daha böyle hem eğlenceli hem güzel e, videolar ve hocalar seçmeye çalıştım. Tabii bütün hocalarımız çok iyi. Buradan bütün hoca arkadaşlarıma. <laughs> Neyse, bunu buraya bırakıyorum. Kamerada kötü duruyor mu? Durmuyor. Şimdi arkadaşlar benim herkese tavsiye edebileceğim, gerçekten yeni başlayanlara, yani herkese diyeyim, yeni başlayan, K P S S yeni başlayan da başlama düşüncesi olan herkese eğitim bilimlerinde kesinlikle önereceğim bir yayın. Sponsor değil. Kendim. İSEM. İSEM yayınları. Arkadaşlar şimdi neden bunu ben öneriyorum? Bu arada İSEM yayınlarını belki çözenleriniz vardır ve şu an şey diyorlardır, bunu mu öneriyorsun falan. Arkadaşlar sakin olun. Yeni başlayanları öneriyorum. Neden? Şimdi ben size söylemiştim. Ben formasyon derslerini, yani eğitim bilimlerinin hepsini dinledim. Hepsini dinledim. Sonra Zeynep Hoca hariç, onun şu an yeni bir kanala geçmiş galiba. Onun videolarını bekliyorum. Onu da oradan dinleyeceğim. Testin hiçbirini çözmemiştim. Ne yapıyordum? Hatta ilk videomda da yapıyorum. İkinci videomda da yapıyorum. Ne yapıyorum? Okuyorum, ondan sonra testini çözüyorum. Şimdi arkadaşlar bu bu şekilde ilerleyecek insanlar için mükemmel bir şey bu arada. Çünkü İSEM'in şöyle zaten çok ince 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 kitapları var. Göstereyim. Birazdan içinde göstereceğim. Hangisini göstereyim? Öğrenmeyi göstereyim. E, bu arada rehber dışında bütün eğitim bilimlerinin geri kalan derslerini İSEM'den aldım. E, arkadaşlar bunun içeriği şöyle. Sorularımız var. Burada da cevap anahtarımız hemen burada mesela. Bunun açıklaması yok. Açıklaması nerede var arkadaşlar? Videolu bir şekilde açıklaması var. Bunu da hemen şöyle işte Q R okutuyorsunuz. Görebiliyor musunuz? Q R okutuyorsunuz. Buradan işte açıklamalara o şekilde ulaşıyorsunuz. Öyle diyeyim yani. Ee, şimdi arkadaşlar eğer şöyle bir şey arıyorsunuz. Ben öğrendim hocam konuyu. Ama böyle direkt Pegem'den başlamak istemiyorum. Çünkü Pegem biraz daha böyle e, orta mı diyeyim? Bence biraz orta bir kaynak yani.
Arkadaşlar uzun lafın kısası. Siz konuyu öğrendiniz mi? Öğrendiniz. İlk videoyu izlediniz mesela. Ya da bitti. Hani birinci ünite bitti. Ne yapacaksınız? Ben öğrendim mi öğrenmedim mi bunu test etmek istiyorsanız bunu açıyorsunuz. <laughs> Çözüyorsunuz arkadaşlar. O kadar öğretici ve kolay ki soruları. Kolay ama şöyle. E, mesela öğrendim mi öğrenmedim mi çok iyi anlıyorsun. Çünkü neden? Birinci testi çözdün. İşte hani yaptın. İkinci testte de onun bir benzeri soru var. Ama biraz daha böyle çelişkili. Şimdi sen mesela bir şeyle bir şey karşılaştırman gerekiyorsa, özellikle eğitim bilimlerinde bunu çok yapıyoruz mesela. Bir kuramla bir kuramı karşılaştırma soruları. Burada direkt öğreniyorsun ve ben ne yapıyordum biliyor musunuz? Bundan çözüyordum. Zaten kolay bir hani öğretiyor. Hani sen öğrendiğinde onu burada görüyorsun öğrendiğini. Bu kesinlikle bir altyapı atmak için mükemmel bir, yani İSEM onun için mükemmel bir kaynak bence. Daha sonra mesela başka yayınlar çözebilirsiniz. Çünkü artık bununla öğrenmiş olacaksınız. Yani ona eminim. E mesela burada işte kendi video kayıtlarında görmediğim ya da başka şekilde not almam gereken şeyleri sorulardan mesela ben direkt not kağıdıma not alıyordum. Böyle çözüyorum. Ee, sadece eğitim bilimleri çalıştığım bir dönem oldu. İşte bunların hepsini buradan çözdüm. Bunların sadece genel tekrar işte testleri falan kaldı. Ya ben çok memnunum. Çok güzel bir altyapı e, kazandırdı bana eğitim bilimlerinde. Özellikle ölçmede mesela hani direkt e, orta ya da biraz daha zor kaynaklar yerine bu şekilde kolay kaynakları en azından bir bilginiz olsun vardır ya. Onun için mükemmel bir yayın gerçekten. O yüzden hiç pişman değilim aldığıma. Ama dediğim gibi siz yine internetten alın. Daha uygun oluyor çünkü.
Hiç pişman değilim.
Bu kitapları gösterdikten sonra hangi eğitim bilimi <laughs> dersinden hangi hocayı dinlediğimi şimdi söylüyorum. Arkadaşlar ben öğrenme psikolojisini Ömer Ekici'den dinlemişim. Gelişim Bülent Tanık. Bu arada mükemmel bir hoca. Yani Bülent Hoca çok iyi. Ölçmede Tufan Genç. Bunu zaten bence herkes <laughs> biliyordur. Yani Tufan Hoca'yı çok güzel, e, komik, eğlenceli, <clears throat> ölçmedeki dersleri ölçme gibi geçmeyen tek hoca bence çok iyi. Rehberlikte Can Köni demiştim. Matematikte Mehmet Bilge Yıldız. Şimdi genel kültür, genel yeteneğe geçiyoruz. Ondan önce bir söyleyeyim. Matematiği Mehmet Bilge Yıldız'dan dinledim. Mükemmel arkadaşlar. Yani e, direkt kısa yol veriyor. Nasıl nasıl çözmemiz gerektiğini, işte e, evde sorularla yalnız kaldığımızda <laughs> nasıl başa çıkacağımızı kesinlikle e, bu hoca yani çok iyi matematik. Coğrafyada Engin Eraydın'dan dinliyorum. Zaten birazdan göstereceğim. Onun da kitabını almıştım. Şimdi ben bunları aradan bir çıkartayım çünkü unutacağım eminim. Geldik benim K P S S sürecimde e, başladığım ilk ders coğrafya. Arkadaşlar sonra ben coğrafyayı neden bıraktım? E, çünkü ben e, lisede sayısal çıkışlıyım. Coğrafya altyapım hiç yok. Görmedim, bilmiyorum ne olduğunu. <laughs> Coğrafyayla daha yeni tanışıyoruz. Yani bir onuncu sınıfa kadar görmüşüz ama bilmiyorum, çok unuttum yani. E, ve hani dil çıkışta değilim.
Normal sözel çıkışlı değilim. Sayısal çıkışlıyım. Bu yüzden benim coğrafyayla hiçbir alakam yok. Önceki bunu söyleyeyim. Ee, bir de benim için coğrafya çok çok büyük bir, nasıl desem size, zor ders yani. Mesela matematik değil. Ama coğrafya çok zor. Çünkü neden? E, ezber var. İşte bir sürü dağ ismi var. Şöyle var, böyle var. Ben böyle diye dedim ki sen bunu kıracaksın Selin yani. Bu, bu düşünceyi kıracaksın dedim. Gittim coğrafyayla başladım arkadaşlar. Sonra baktım yapıyorum bu arada. Dersler falan çok eğlenceli. Ama arkadaşlar ter- tekrar etmeyince ya da başka bir şey gelince yani illaki bitiyor bu. Sonra dedim ki ben coğrafya ve tarihi neden bu sürecin sonlarına doğru tekrardan çalışmıyorum? O yüzden dediğim gibi coğrafyayı bıraktım, eğitim bilimlerine yöneldim. Bundan en sonunda bir çalışma programımı nasıl yaptım ve nasıl ilerleyeceğimi de en sonunda bir söyleyeceğim. on altı dakika olmuş ya, sıkılmayın tamam mı? Bekleyin. Şimdi bu Hoca Web'de'nin e, bu kitabını zaten ben bu hocadan dinliyorum. Aldım arkadaşlar. Bu nasıl biliyor musunuz? Şimdi göstereyim size. Burada notlarım falan duruyor yani, çözdüm çünkü bayağı. Coğrafyayı bitirme falan böyle on video kalmış. Aslında bitirsem bitirirdim ama bilmiyorum. Şimdi çözdüğüm yerlerden göstereyim size. Arkadaşlar şöyle. Bakın. Sorularımız var burada, tamam mı? Kaf suratıma vurdum. Sorularımız var. Burada da direkt cevap anahtarı şu şekilde. Ve bu e, kitabın en güzel yönü bence şu. Şimdi siz başlamadan önce bu ünitenin sorularına şöyle küçük bir hatırlatma, bütün üniteyle ilgili küçük bir hatırlatmalar var. Bir sayfa, iki sayfa bunlar oluyor. Hani bunları da bir okuyup ondan sonra çözmek bence çok güzel. E, soruları gayet güzel, çok beğendim. Dediğim gibi ben sadece coğrafyayı biraz daha bu sürecin sonuna bıraktığım için şu an çözmeyi bıraktım. Matematik. Şu an çalıştığım için notum hala içinde arkadaşlar. Şimdi matematikte ben P G E M aldım. Neden bilmiyorum. Çünkü K P S S deyince aklıma P G E M geliyordu. Ve P G E M aldım. Arkadaşlar bunu nasıl biliyor musunuz? Hemen içini gösteriyorum. Şimdi size dün gece cebelleştiğim soruları göstereceğim. Çok iyi. Arkadaşlar burada sorularımız var. Sorularımızın olduğu sayfa ve çözümlerimizin olduğu sayfa. Çözümleri şöyle yapmışlar. Güzel, anlaşılır bu arada. Ama dediğim gibi ben şimdi sayısal çıkışlıyım. Hani dil çıkışlılar nasıl olur bilmiyorum. Ve bu üniversite okumadan önce de sayısal bir bölüm okuyordum. O yüzden benim için matematik o kadar büyük bir şey değil. Çok karışık oldu. Şimdi diyeceksiniz ki bu kız ne okuyor? <laughs> Neyse orayı başka bir videoda artık. Her neyse matematik yani benim için artık alışık oldum. Çok iyi yapamadığım bu arada ama yine de alışık olduğum bir şey yani. Coğrafya kadar en azından büyütmüyorum. E şimdi burada mesela ben ne yapıyorum? E, burada şey yok bu arada. Birinci test çok kolay, ikinci test orta, üçüncü test zor değil. E, orta bence. Yani bu P G E M matematik bence orta bu arada.
Hani en son test artık ben böyle e, terledim yani. <laughs> Ter akıttım gerçekten. Ama e, güzel soruları şöyle. Mesela e, bu Mehmet Hoca'yı dinledikten sonra zaten o bütün sorularla ilgili çözmeye çalışıyor. Bütün tip sorularla. Pegem'de de şöyle. Mesela bak bu soru da var, bu soru da var, bu soru da var. Hani bunları çözüm yolu aslında aynı ama böyle de sorular, böyle de sorular diye diye soru üretmişler ve soru yapmışlar. Bence çok iyi bu arada. E, bütün soru tiplerini sığdırmaya çalışmışlar. Çok iyi. Sadece açıklamalarda mesela biraz daha açıklayıcı olabilirdi. Mesela ben yapamadığım soruları şöyle yapıyorum. İlk e, şey var ya, ilk adım diyeyim size. İlk adımı sadece bakıyorum. Sonra gerisini kapatıp kendim yapmaya çalışıyorum. Ee, mesela bazı sorularda işte mesela sadeleşme olmuş ama neden o, o şekilde sadeleşme olduğunu tam olarak hani görmeniz gerekiyor. Biraz öyle bir kitap. Pegem e, aslında güzel. Yani güzel ama e, biraz orta sanki. Ben öyle düşünüyorum. Bilmiyorum. Şu an daha çok yeni bu arada. Mesela problemlerini çözdüm. Problemleri gayet güzel. E, dediğim gibi her tür tip soru var yani. Bütün şeyleri, bütün o soru tiplerini görebiliyorsunuz ve üç dört testte görebiliyorsunuz yani bunu. O yüzden Pegem gayet iyi, kaliteli bir kitap. Hani sadece mesela matematik altyapısı olmayanlar için biraz e, zor gelebilir mi? Belki orta zor gelebilir biraz. yirmi dakika olmuş. Arkadaşlar tarih. <laughs> Korkulur ya. Ya biliyorum neden sözel dersler böyle bende. Allah'ım. Tarih bir kere çok uzun. Ya aşırı uzun. Ve ben tarihi dinledim. Bir video. Hatta başka bir videomda da söylemiştim. Bir video dinledim ve tarihi bıraktım arkadaşlar. Neden? Çünkü ablamın şu iki bin on yediden kalma şöyle bir tarih kitabı vardı ve içinde hala notları falan var bu arada. Ee, bu arada hani çok değişiklik olmuş mudur? Coğrafya kadar olacağını sanmıyorum. Mesela coğrafyanın güncel yayınını alırım ama tarihte mesela iki bin on yediden kalması benim için sorun yok. Hani e, en fazla kenarlarına eklerim diye düşündüm. Ben kesinlikle bundan okuyup ondan sonra testini çözeceğim. E, tarih dinlemeye benim e, mecalim ve vaktim yok. <laughs> Onun yerine mesela alan çalışırım diye düşünüyorum. E, bu arada bu ben Pegem'in tarihini aldım. Hiç çözmedim arkadaşlar. Yani kapağını açmadım bile, öyle söyleyeyim. O yüzden bunun hakkında pek bir fikrim yok. E, ben hiç çözmedim. O yüzden bu kitap hakkında yorum yapamayacağım. Sadece dediğim gibi bu birazdan anlatacağım e, çalışma sürecimi. Çalışma sürecimin en sonuna attığım için bunları hani anca o şekilde yorum yapabilirim. Belki çözdüğümde bir vlogumun arasında söylersem o şekilde yorum yapabilirim. Sadece Pegem'in tarihinin biraz zor olduğunu duydum. Bunu söylüyorum yani. Başka da hiçbir yorumum yok arkadaşlar. Ve evet, benim gibi İngilizce okuyan <laughs> bütün hocalarımız. Evet, şimdi Ö A B T İngilizce kaynak önerisiyle karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar, benim e, tamamen bir YouTube'dan gördüğüm hocamıza, e, atanmış bir hocamıza güvenerek aldığım e, Numan Serçe'nin Ö A B T kitaplarını size göstereceğim. Ve e, aldım, aldırdım. <laughs> Bütün arkadaşlarıma da ve hepsi de beğendi bu arada. E, o yüzden yani ben iyi olduğunu düşünüyorum. Şimdi İlk olarak şunu söylemem lazım. Ee, siz Ö A B T İngilizce çalışırken nasıl çalışıyorsunuz? Şimdi şöyle bir şey var. Bölüm İngilizce. <laughs> Biliyoruz ama insan bir Türkçe görmek istiyor yani, o kadar da değil. Arkadaşlar benim e, Türkçe açıklamalı da olmasını istediğim kitap almam lazımdı. Ben P G M'e baktım. E, şu an elimde P G M yok. O yüzden yanlış bilgi veriyor da olabilirim ama P G M sanırım full İngilizce diye biliyorum. E, o yüzden ben P G M falan almadım. E, atanmış bir hocamızın videosunu izledim. Orada o kendisi e, Numan Serçe'nin notlarını kullandığını söylüyordu. Ben de Numan Serçe işte kim işte diye araştırırken kitap çıkardığını gördüm ve o şekilde bu kitapları aldım. Tamamen yani şansaydı. E, ve orada hocamız da diyordu işte Türkçe açıklamalı olduğu için daha kolay. Şöyle Numan Serçe'nin işte Bye Bye Ö A B T konu anlatılmasını aldım. Arkadaşlar bu nasıl biliyor musunuz? Full Türkçe değil bu arada. Hani e, tabii ki de bazı şeylerde İngilizce olması <laughs> yani gerektiği gibi İngilizce. Türkçe daha sonra hani keywords olarak e, İngilizceleri de veriyor. Yani şimdi size içini göstereceğim. Bu arada kitabın tek eksi yönü. E şuna bakar mısınız? Kapkara ya. Bu ne ya? Ya insanın içi açılmıyor gerçekten. Zaten zor. <laughs> E, konu anlatımı bu arada şöyle ince. Yani şey soru bankasına göre biraz ince. O yüzden yanınızda falan çok kolay taşıyabilirsiniz. Bu sene ben staj da yapacağım. Bu sene benim başıma gelmeyen kalmayacak gerçekten. <laughs> Neyse öyle demeyelim. E, o yüzden bunu mesela çantama direkt koyabileceğim bir kalınlıkta. O yüzden çok e, güzel oldu benim için. Gördünüz mü? Direkt şöyle keywords'leri falan vermiş yani. E, şimdi şöyle bir şey var. Ben İngiliz Dili Edebiyatı okuduğum için e, bu edebiyat kısmının biz zaten e, detaylı olarak görüyoruz. Ama burada bu kitapta literature kısmı detaylı olarak verilmemiş. Ama ben bildiğim için hiçbir sorun yaşamadım. Yani bunun işte e, arkasında hangi tarihi olaylar var ya da neden böyle oldu falan. Ben bunları biliyorum zaten. O yüzden ben hani çağrışım da yapabiliyorum. Ama başka bölümlerde hani bu şekilde veriliyor mu bilmiyorum. E, o yüzden hani benim için sorun olmadı. Zaten Türkçe açıklamaları olması kısmen, e, aynı anda İngilizce açıklamaları olması, işte hani bak kitabın içinde şeyler var mesela işte iki bin on sekizde şu şekilde soruldu. Hani buna dikkat edin gibisinden. Hani gayet güzel, anlaşılabilir, bence çalışılabilir bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ben e, bunu aldım. Bundan ilerleyeceğim. Konu anlatım başka almayı düşünmüyorum bu arada. E, soru bankası alacağım sadece. Konu anlatımda ben bu gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. İngilizce soru bankasına geliyoruz. Arkadaşlar bu soru bankası da siyah beyaz içimizi aşan bir renkler. <laughs> E, bu arada çok güzel soru bankası. Yani tamamen sınav formatında olduğunu düşünüyorum. E, hatta bir tane videomda söylüyorum hani paragraf çözüyorum ama paragraflar mesela biz de işte normalde paragraflarla ilgili işte testler, işte sınavlar olduğumuzda günlük hayattan böyle daha çok bilinebilir şeyler ama buradakiler direkt böyle makale, hani tamamen sınava uygun e, şeyler olmuş. O yüzden bayıldım. Yani gerçekten çok güzel. Ve diğerine göre zaten e, kalın. Dediğim gibi ben de yeni başladığım için e, şu an bu bana yeterli geliyor mesela. Daha sonra arkadaşlar şöyle küçük bir soru bankası daha var. İşte bunda paragraf, edebiyat kısmı, e, pedagojik kısım var. E, burada da işte cloze testler falan var. İşte Ö A B T, e, Ö A B T okuyanlar, <laughs> İngilizce okuyanlar beni anlar ne demek istediğimi. Arkadaşlar bunun içinde cloze testler ve paragraflar var. E, ben almışken hepsini set almak istedim. O zaman indirim vardı galiba. Tam hatırlamıyorum ama set almak istedim. Ya da kargo bedava gelsin diye mi? Öyle bir şey yaptım yani. İnternetten aldım bunları. Bunlar da gayet güzel. Siyah. <laughs> Şuna biraz renk katın. Yeni başlayacaksanız ya da başlamayı düşünüyorsanız böyle yapabilirsiniz. Eğitim bilimlerini bir e, en azından hızlandırılmış bir şekilde bitirip daha sonra diğer e, diğer diğer derslere yoğunlaşmak. Çünkü zaten bizi atayacak olan şey alan. Alan Ö A B T kısmı. E, o yüzden ona şu an yoğunlaşmak ve onu biraz daha böyle sindire sindire, hani çok çabuk hızlandırılmış bir şekilde değil de hani bir yıla yaya yaya e, çalışmak istiyorum. O yüzden böyle bir kendi kafamda en azından şu anlık böyle bir plan yaptım ama dediğim gibi işte okul başlayacak, benim stajım var, e, eve çıktım, onun ayrı bir zorluğu var. Hani bunlar nasıl olur bilmiyorum. Şu an e, şu an böyle <laughs> rahat ve aile evinde olduğum için belki bu şekilde plan yapıyorum. Ama e, hani ufak tefek de olsa planım bu şekilde. İlk baş eğitimi zaten bitirdim artık, o şekilde çok rahatım yani. Şu an testlerini çözeceğim, denemelerini çözeceğim. Aynı anda matematiğe başlayacağım. Matematiği Ağustos ayına kadar bitirmeye, en azından bitirmeye çabalayacağım yani. Daha sonra Eylül Ekim gibi alana başlayacağım ve bu şekilde bu süreci ilerleteceğiz umarım. <laughs> ee, başka? Ay benim başka hiçbir <laughs> söyleyecek hiçbir şeyim yok. Zaten yaklaşık otuz iki dakikadır konuşuyorum. Dediğim gibi bu videoyu ben yeni başlayanlar için çektim. Ee, şu an ben de bu kaynaklar üzerinden gittim ve beğendiğim için çekiyorum. Umarım video güzel olmuştur ve faydalı bir video olmuştur bu arada. Ee, ben önerdiğim kaynaklardan kendim memnun kaldığım için e, eminim. Ama umarım ki siz de <laughs> beğenirsiniz, bilmiyorum. Bu arada bu dediğim gibi tekrardan altını çiziyorum. Yeni başlayanlar için bir kaynak önerisi. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bu arada çarşambaları video atıyorum. Yani bana da şok oldu. Ben de şok oldum ama atıyorum yani her hafta. Çarşamba birde ya da beşte. Kanalıma beklerim. Herkese kolay gelsin. <laughs>